Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. Bugün sizlerle birlikte veri analizinin üçüncü ders videosu olan daire grafiğini işleyeceğiz arkadaşlar. Daire grafiği elde edilen verilerin daire dilimi şeklinde gösterilmesidir arkadaşlar. Verilerin bir bütün içerisinde oranlarını, yüzdelerini veya merkez açı ölçüleri yardımıyla daire grafiği üzerinde gösterebiliriz. Daire grafiği arkadaşlar bir bütünün parçalarını karşılaştırmada kullanılan en güzel grafiktir. Bütünün parçalarını karşılaştırmada kullanacağımız en iyi grafik daire grafiği arkadaşlar. Hatırlatma, daire ölçüsünün tamamı arkadaşlar üç yüz altmış derecedir. Bunu unutmayacağız. En fazla kullanacağız, kullanacağımız bilgilerden bir tanesi bu. Ayrıca doğru orantıyı da daha çok kullanacağız arkadaşlar. Hemen örnek bir ile ne demek istediğimi anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Bir okulda L S Türkiye Geneli Deneme Sınavına katılan on sekiz öğrencinin sınıflara göre dağılımı verilmiş. sekiz A sınıfından altı kişi, sekiz B sınıfından yedi kişi, sekiz C sınıfından da beş kişi katılmış arkadaşlar. Şöyle yapacağız hemen. Tamamını toplayacağız. Toplamda kaç kişiydi? on sekiz kişiydi. Tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. O zaman on sekiz kişi üç yüz altmış derece ise diyeceğiz. beş kişi kaç derecedir diyelim. İlk başta C'yi bulalım arkadaşlar. Hemen C, X dedim. Baktım yirmi katı. yirmi katı arkadaşlar. Doğru orantı yapıyorum. O zaman yirmi katı dersek X buradan kaç derece yapar? yüz derece. Bu arkadaş yüz dereceymiş. Eğer ki bunu altı derece yapsaydık yine yirmi katı yirmi katı olacaktı. O zaman burası yüz yirmi derece olacaktı. Her bir kişiye yirmi derece denk geldiği için bu arkadaş da yüz kırk derece olacak. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Merkez açımı, merkezimi buldum. İlk başta yüz derecelik bir açı çizelim. Şurası yüz derece. Kimmiş arkadaşlar bu? C sınıfı. Geldik B sınıfına. yüz yirmi derecelik bir açı çizelim. yüz yirmi derece. Bu da arkadaşlar B sınıfı. sekiz A sınıfı arkadaşlar kaç dereceymiş? Pardon, B sınıfı dedim, A sınıfı olacak. sekiz B sınıfı arkadaşlar kaç kişiymiş? yedi kişi. Açısı kaç dereceymiş? yüz kırk. Burası da yüz kırk derece. B sınıfı olacak. Gördüğünüz gibi daire grafiğinde doğru orantı ve üç yüz altmış dereceyi çok kullanacağız arkadaşlar. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Pardon. Kaydı biraz. Evet. Soru örnek iki pardon. Bir müzeye gelen turist sayılarının uyruklarına göre daire grafiği verilmiş arkadaşlar. Bu müzeye gelen Japon turist sayısı Alman turist sayısından altmış kişi fazladır. Baktım. Japon turist sayısı yirmi derece, yüz yirmi derece. Alman turist sayısı doksan derece. İkisinin arasındaki fark o zaman altmış kişiye eşit olacak. O zaman yüz yirmiden altmışı doksanı çıkartırsam yüz yirmi dereceden doksan dereceyi çıkartırsam otuz derece kalır. otuz derece kaç kişiymiş arkadaşlar? altmış kişi. O zaman otuz derece altmış kişi ise bir derece buradan kaç kişi olur? Onu bulalım hemen. Buradan o zaman bir derece arkadaşlar iki kişi olur. Tamam, bu iki kişi. Şunu yazdık hemen. Şimdi geldik diğer kısma. Tamamını bulacağız aslında. Bu ikisinin toplamı iki yüz kaç yaptı arkadaşlar? İkisinin toplamı iki yüz on yaptı. Çemberin tamamı, dairenin tamamı üç yüz altmış dereceydi. Hemen o zaman üç yüz altmış dereceden iki yüz onu çıkartırsam yüz elli derece kalır. Bir dereceye iki kişi düşüyordu. O zaman yüz elli dereceyi kaçla çarpacağız? iki ile. iki ile çarparsam toplamda üç yüz kişiymiş Fransız ve İtalyanlar. Bana demiş ki her derece iki kişi düştüğünden şunu atlamıyoruz arkadaşlar. Bu müzeye gelen sorunun devamını okuyalım. Şuraya kadar tamam. Bu müzeye gelen İtalyan turist sayısı Fransız turist sayısından fazla olduğuna göre İtalyanlar Fransızlardan fazlaymış. O zaman İtalyan kişi sayısı ve derecesi Fransızlardan fazla olacak. Alman turist sayısı Fransız turist sayısından en az demiş. Kaç fazladır? Derecelerin tam sayı olacağını söylemiş. O yüzden bir kişi alamayacağım. Hep ikişerli kişiler alacağım ki bir kişi alırsam o zaman yarım derece olacak o yüzden. Bu yüzden arkadaşlar benim kişi sayım hep ikişerli olacak. Bunu atlamayacağız. Hemen geldim o zaman şu arkadaşları ne yapacağız? üç yüz kişiydi değil mi bu? O zaman yüz elliye yüz elli ayırdık. Şimdi bana demiş ki burada İtalyanlar Fransızlardan fazla, ikisini eşit alamayacağım. O zaman bundan bir azaltırsam yüz kırk dokuz o zaman artık ne oldu arkadaşlar? Fransızlar oldu. yüz elli bir bu oldu. Ama ne demiştik? Bir derece iki kişi düşecekti. O zaman bir kişi daha alırsak, bir kişi atarsak yarım derece gelecek. Tam sayı şartını sağlamayacak. O yüzden bundan bir kişi daha düştük. yüz kırk sekiz. Buradan arkadaşlar o zaman ne olur? yüz elli iki olur. Artık bu benim sayım kaç? Fransızların sayısı yüz kırk sekiz. İtalyanların sayısı da arkadaşlar yüz elli iki oldu. Bana Almanların sayısını sormuş. Her dereceye iki kişi düşüyordu. doksan derece o zaman Almanlar ne yapar? doksan çarpı ikiden yüz seksen kişi yapar. Hemen geldim yüz seksenden arkadaşlar. Fransızları çıkartırsam kaç kişi fazla olduğunu bulacağım. İkisinin farkı kaç? otuz iki. O zaman bizim cevabımız kaç? Denizli olur. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Evet, örnek üç. Şöyle kağıdı düzeltelim. Ortaladık mı? Ortaladık, tamam. yüz yirmi paketin geldiği bir kargo şirketinde dağıtım için dört farklı eleman aşağıdaki daire grafiğindeki gibi paketler dağıtıyor. Buna göre elemanların paketleri eşit olması için en az kaç paketin başka elemanlara elemana verilmesi gerekir? Aslında burada elemanlara olacak.
Diye sormuş arkadaşlar. Kaç paket? yüz yirmi paket. Dairenin tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. O zaman açılara göre hemen paket sayısını bulalım. Buradan arkadaşlar yüz yirmi paket üç yüz altmış dereceymiş. O zaman elli dört pardon elli dört derece kaçtır diye sorayım. Buna x diyeyim. Baktım arkadaşlar üç katı. O zaman üç katı mı olacak? üç tane x elli dörde eşit. X buradan kaç oldu? on sekiz paket. elli dört derece kaçmış? on sekiz pakete eşitmiş. yetmiş iki için de aynısını yapalım. yüz yirmi arkadaşlar paket üç yüz altmış dereceye eşit. O zaman yetmiş iki yani yetmiş iki derece kaç pakete eşit olacak? Ya içler dışlar yapın ya da arkadaşlar katlar eşit olacak. Geldim üç katı, üç katı. O zaman buradan üç tane x'im yetmiş iki ise x buradan kaç çıkacak? yirmi dört. O zaman buradan yetmiş iki derecede kaçmış? yirmi dört paketmiş. yüz yirmi altı içinde yaparsak yüz yirmi altı dereceyi bulmak için yüz yirmi paket üç yüz altmış dereceye eşit. yüz yirmi altı derece kaç pakete eşit olur diyelim. Yine aynı şekilde katlara göre gidelim. üç katı üç katı. O zaman üç y yüz yirmi altı ise y dediğimiz arkadaş buradan kırk iki paket yapar. Yani şurası. Burası da kırk iki paket. Tamamı kaç derece, kaç paketti arkadaşlar? yüz yirmi paketti. Toplarsam altmış, yirmi dört. Buraya kaç kalır? otuz altı kalır. Şimdi bana demiş ki her elemanda eşit paket olmasını istemiş. Kaç paketim vardı? yüz yirmi paketim. Kaç elemanım var peki arkadaşlar? dört elemanım var. O zaman yüz yirmiyi dörde böldüm. Her elemanda otuz paket olmalı. Her elemanda otuz paketse on sekiz bu arkadaşlar. O zaman ben bu arkadaşa on iki tane paket vermem lazım. on iki tane paketin yerini değiştirdim. yirmi dört bu. otuz olması lazım. O zaman altı paket de buna vermem gerekir. İkisinin toplamı kaç yaptı arkadaşlar? on sekiz. O zaman on sekiz tane paketin yerini değiştirirsem her elemandaki paket sayısı eşit olur. Cevabım da Ceyhan olur arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçelim hemen. Örnek dört. Bir elektronik mağazasında müşterilerin tercih ettiği markalara göre daire grafiği oluşturulmuş. Burada arkadaşlar A, B ve C markaları varmış. A markası tercih edenlerin sayısı C markasını tercih edenlerin sayısından altı yüz kişi fazladır demiş. Derecelere baktım. Biri seksen, biri kırk. Hemen o zaman derecelerin farkını aldım. seksen dereceden kırk dereceye çıkarırsam kırk derece arkadaşlar kaç kişiye eşitmiş? altı yüz kişiye. Bunu atlamıyorum. Bu elektronik mağazasına uğrayan toplam müşteri sayısını sormuş. Tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. O zaman üç yüz altmış derece X kişi olursa kırk derece buradan kaç kişiymiş? altı yüz kişi. Hemen geldim arkadaşlar. İçler dışlar yapacağız buradan. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirebiliriz ama kırk çarpı X eşittir üç yüz altmış çarpı altı yüz. Buradan kırkla da şu arkadaşı üç yüz altmış sadeleştirirsem X buradan dokuz çarpı altı yüz. dokuzdan altı yüz çarparsam ne yaptı? beş bin dört yüz kişi toplamda bu mağazaya gelmiş arkadaşlar. Cevabımız da Deniz. Hemen bir sonraki sayfa. Bir sinemaya üç seansta izleyen müşterilere tam ve öğrenci bileti olarak dağılımı sütun grafiğinde gösterilmiş. Sarıyla gösterilen arkadaşlar tam müşteri sayısı, tam bilet alan müşteri sayısı yani. Pembeyle gösterilen de öğrenci bileti alan öğrenci sayısı, yani müşteri sayısı. Tam bilet öğrenci biletinin fiyatının iki katıymış. Yani şöyle demek istiyor. Öğrenci bileti A lira ise tam bilet iki A lira olacak. Pardon. İki katına göre olduğuna göre seanslara göre elde edilen gelirlerin daire grafiğinde aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yapacağımız tek şey fiyatı belirledik. Şimdi kişi sayısıyla çarpmak. O zaman tam bilet iki A'ydı. Birinci seansa bakıyorum arkadaşlar. Kaç kişi var? Tam bilet alan sekiz kişi var. O zaman iki A ile sekizi çarparsam on altı A. Öğrenci bilet alan kaç kişi var? dört kişi var. Çarparsak dört A. O zaman birinci seansta kaç kişi varmış arkadaşlar? yirmi A kişi varmış. Yazdık bunu hemen. Geldik şimdi ikinciye. İkisine de altı, altı varmış arkadaşlar. O zaman altı A bu. iki A ile çarparsam on iki A da bu. Toplamda burası on sekiz A yaptı. Şimdi buna geldik. Üçüncü seansa geldik. Üçüncü seansta dört kişi öğrenci bileti almış. O zaman dört A. dokuz kişi de tam bilet almış arkadaşlar. dokuzda da ikiyi çarptık, on sekiz A. O zaman toplamı yirmi iki A yaptı. Şimdi tüm seansların toplamını alacağız. Çünkü daire grafiğinde gösteriyoruz. Toplarsam kırk, altmış. O zaman altmış kişi şuraya yapalım hemen. altmış A kaça eşitmiş? üç yüz altmış dereceye. O zaman buradan derece diyoruz. Benden kimi sormuş? Adım adım bulalım önce. yirmi derece diyoruz arkadaşlar. üçte biri. onun yerine hemen yirmi dereceyi bulalım. Neymiş? Birinci seans olduğu için bir ile gösterelim. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar. İçler dışlar yapmama gerek yok. altı katı altı katı olacak. O zaman bir dediğimiz arkadaş yüz yirmi derece olacak. Birinci seans. Birinci seans yüz yirmi derece olacak. Baktım yüz otuz. Baktım yüz yirmi olur. yüz yirmi olur. D seçeneğiyle A seçeneği gitti. Şimdi gelelim ikinciye arkadaşlar. Üçüncü seansa baktık. Üçüncü seansta burada ne var?
Üçüncü seans ya da ikinci seans fark etmez, hangisini isterseniz. İsterseniz ikinci seansı yapalım. Zaten onu bulunca direkt diğerinde bulmuş olacağız. on sekiz A'yı bulmak istiyorum. E ben altmış A'nın üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. O zaman on sekiz A kaçtır diyelim. Baktım altı katıydı. altı katı, o zaman X dediğimiz ifade on sekiz A'nın altı katı. on sekizin altı katı kaç yapar arkadaşlar? yüz sekiz derece mi yapar? yüz sekiz derece. O zaman ikinci seansım da yüz sekiz derece olacak. Baktım yüz yirmiye yüz sekiz sağlayan bir tek nerede var? Ceyhan'da varmış. O zaman doğru cevabımız da Ceyhan olur arkadaşlar. Evet, bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımı beğenip kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.